Minişler Okulu'nun ilk günü part bir, benim birinci bölüm. Ee, umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar bu arada videoda sesim kötü mü çıkıyor? Ee, söyleyin. Gelin bana ya. Ya da başka bir şey. Çocuklar gelmiş, tamam. Ben şey çöpler daha çöpler atılmadı. Atılmadı. Zaten çöpler yok zaten. Ha, tamam. Şurada bir çöp vardı, ben onu aldım. Bir çocuk şey yapmış. Evet çocuklar. İlk dersimiz. İlk dersimiz sınıfa yeni gelen kişilerle ilgili. Yuppi! Yeni arkadaş. Eh, ben olsam hiç sevinmezdim. Hmm, nedenmiş o bakayım? Çünkü yeni arkadaş çok kötü bir şey demek. Ha, yeni arkadaş çok iyi bir şey demek. Nasıl yani? Heh. Yine arkadaşlarınız tanıtıyor. Zaten zaten kaç kişinin yanı boş. Doğru hocam. Şimdi yine arkadaşlarınız gelecek birazdan. Yuppi! Biraz bekleyin. Çok heyecanlıyım.
O kapı çaldı. Sanırım yine arkadaşlarımızdan biri. Hayır! Sus. Yuppi. Buyur. Aa, yuppi. Benim sınıfım ne kadar da güzelmiş. Merhaba. Karamel hocam. Merhaba Yeşilcik. Buyur. Şeyin yanına şey geçmek ister misin? Biz bununla arkadaşlık mı ederiz? Ben ederim. Senin neşeni hiç kimse etmez. Çok iğrenç biri. Ne dedin sen? Ne dedin? Ne dedin? Ne dediniz? Sen demedin Batı. Biliyorum. Batır'ın yanına geç. Onların yanına geçme. Niye Batır? İğrenç dediler. Niye Batır? Batır da bana demedi mi iğrenç diye. Sana ben arkana bir tane daha böyle bir sıra getireyim. Düşeceksin yoksa. Büyük müsün? Oh, teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederiz. Batır sana iğrenç demedi. Aa, teşekkür ederim. Bir şey değil. Oh, isterim. Evet. Şimdi size yeni kitaplarınızı vereceğim ama vermeyeceğim ya da bugün. Ben bugün vermeyeceğim. İki hafta sonra verilecek. Hayır. Hani yaz tatilinde size dördüncü sınıf şeyleri verildi ya, dergileri. Onları çıkartın. İşte onlardan yapacağız. Şöyle pro programlar var. Programlar. Programlar. Prog <laughs> diyemiyorum. Hocam. Sizin diliniz sürüşebilir. Yani sizin de diliniz sürüşebilir. Herkesin dili sürüşebilir. Değil mi? Doğru söylüyorsun. Aferin.
Evet, bence de, bence de. Bence de. O zaman diğer bir arkadaşımız var. Daha çıkartmayayım. Diğer arkadaşımız da diğer arkadaşımız da şimdi geliyor. Çok heyecanlıyım. Hadi kapıyı çalayım. O gel gel çocuğum. Merhaba, benim ismim. Benim ismim Ahududu. Teşekkür ederim. Oh. Köpüğün yanına geç. Ay, ne kadar da güzel. Ne kadar da. Bir dakika. Bu da neyin nesi? Ben bu sırayı alırım. Bakayım. Evet. Biliyorsunuz çocuklar, size üçüncü sınıfta dördüncü sınıf dergileri verildi. Evet. Evet. Yani şöyle. Hep birazdan. Evet. E listeye onları getirin yazdım ya ben. Evet hocam. İşte onları açın bakayım birinci dergiyi. Şöyle bir pro, programi var. Program. Pro. Program. Pro. Pro. Hiçbiriniz diyemiyor mu program? Pro. Neyse işte o var. İşte şuraya ben programı yazayım. Hala el yazısı yazanlar var mı? Bu sıra yazıyor. Biz ikimiz yazıyoruz. Ben yazıyorum.
Siz düz yazıyı anlıyorsunuz. E herhalde hocam. Birinci sınıfta bize düz yazı okuma verdiler. Ben birinci sınıf öğretmeniydim bu ara. Of, nasıl unuttum. E tamam. Çıkartsın. Yani o zaman artık bırakın el yazımı. Ee, yeter yani bu kadar. O takta. Heh, yazayım şimdi. kırk beş. kırk beş. Ya aman o çok kolay. kırk beş milyar, kırk beş milyar daha kaç eder? Şöyle. Ne? Hocam bu kadar zor soru olur mu? Ne zor çocuğum? Zor. Birli sayıları topladığımız gibi işte. İkili sayıları, üçlü sayıları, dörtlü sayıları. Arkadaşlar anda ses geliyorsa özür dilerim. Bilmem dedem var bizde. Hadi bakayım çözüyorsunuz. Ben de biraz hangi sıralar gitmiş daha. Ona bakayım. Çocuklar şapka getirdim biliyor musun? Hocam. Ya, tamam ya. Doğru. Bu arada. Kim bildi bu arada? Ha. Şey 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 ben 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 ben. Sen çalışmışsın orada herhalde. kırk milyar, kırk milyar, seksen milyar eder. Ne kadar da akıllısınız iki çocuk. Yazıyorum. Ya da kalk bakayım tahtaya, kalk bakayım, kalk bakayım, kalk bakayım, kalk bakayım. Hadi yaz bakayım çocuğum.
Siz de o defterinizi öyle yapın. Heh, şöyle diyeyim. Siz de o defterinizi öyle yapacaksınız. Matematik defteriniz falan. Sonra sosyal bilgi işleyeceğiz. Uhu, ye, e, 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 e. Hem yazayım. Al bakayım şunu çocuğum. Al bakayım tahtaya yaz. Of. Ya, niye öyle bir sınıfa gittim ben? seksen milyar mı yazayım hocam? Evet, benim yaptığımın yanına. Tamam hocam. Bağıra bağıra. Ya hocam burası birinci sınıf mı ya? Ay pardon çocuğum ya. Ben de yanlış yapıyorum. İlk gününde böyle mi oluyor hocam? Hayır. <laughs> Neyse ben yazıyorum hocam. Arkadaşlar taktiği değiştirdim çünkü olmadı. Şöyle. Yazdım hocam. Tamam. Yerine geç.